Hepinize merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz kanalımıza. Asya seyahatimizi sizlerle ülke ülke paylaşmıştık. Hem bize sorduğunuz soruları cevaplandıracak nitelikte hem de plan yapacaklara rehber olacak nitelikte bir bilgilendirme videosu yapıyoruz şu anda. Uçak biletlerinden konaklamaya, şehir içi ulaşımdan, nerede yemek yenire kadar kültürel aktivitelere, kullandığımız uygulamalar, kendi deneyimlerimiz nelerdi sizlerle bunları paylaşmak istiyoruz. Umarım sizler için de faydalı bir içerik olur. İlk ülkemiz Bali ile ilgili bilgilendirmeye başlayacağız. Söz eşimde. Planlamanın perde arkasında çoğunlukla onun emeği olduğu için çoğunu o anlatacak bu videoda.
Evet.
Onu dinliyoruz.
Şimdi öncelikle biletlerimizi nasıl aldığımızdan başlayalım. Biz biletlerimizi hepinizin bildiği bir uygulama var, Skyscanner isimli uygulamaya biletler için alarm kurduk. Gitmek istediğimiz rotaları belirledik. Belirledikten sonra alarmlarımızı da kurduk. Fiyat her düştüğünde bize bildirim geldi. Kendimizce de en uygun olduğunu düşündüğümüz vakitte biletlerimizi satın aldık. Biz Bali'ye 38.000 TL'ye uçtuk. Katar Hava Yolları ile uçuşumuzu gerçekleştirdik. Katar Hava Yolları gerçekten uçuş yaptığımız firmalar arasında en kaliteli firmaydı diyebiliriz. Türk Hava Yolları ile de uçtuk.
Evet, bence de öyleydi.
Şöyle ki bizim toplam biletlere ödediğimiz ücret 120.000 TL gibi bir rakama denk geldi. 9 uçuş gerçekleştirdik. İzmir'den çıkıp 3 ülkeyi gezdik. Daha sonra da tekrardan İzmir'e döndük. Bunu totalde 120.000 TL ödedik. Bayağı uyguna geldi açıkçası. Ve bunların içinde valiz haklarımız da dahildi. Biz ekstra valiz hakları da aldık. Hiç sıkıntı yaşamamak için. Tek valizle gidip iki valizle geri döndük.
Şunu da merak ediyorlar. Sorulardan bir tanesi şöyleydi. İşte Eylül'de çıktığım bu tatil için uçak biletlerini ne zaman almalıyım?
Evet.
Biz Eylül tatil planımızın uçak biletlerini Şubat ayında almıştık. Yani hemen hemen bir 5-5,5 ay öncesinden satın almıştık.
Tabii. Biletlerimizi erkenden satın aldık ve aktarmalı uçtuk. Direkt uçuşlar da çok fazla var. Fakat şöyle söyleyeyim, Bali'ye gidiş geliş sadece 120.000 TL tutuyordu. Biz 120.000 TL'ye 3 ayrı ülke gördük. 9 farklı destinasyonda yol aldık. Total fiyatımız yine aynı fiyata geldi. Aktarmalı uçuşlar daha ucuz oluyor. Aralarındaki bekleme sürelerini de iyi ayarlayabilirseniz hiç beklemeden daha kısa bir şekilde uçabilirsiniz. Şöyle örnek vermek gerekirse Katar'da 40 dakika bekledik. Filipinler'de 2 saat bekledik. Özbekistan'da da 4 saat bekledik.
Uçak biletlerini konuştuk. Bali için ikinci konumuz konaklama. Bunlar tabii tatil öncesinde yaptığımız planlamalar. Uçak biletlerini nasıl erken aldıysak konaklamayı da bir o kadar yine Şubat ayı içerisinde biletlerimizi aldıktan hemen sonra konaklama için de yerlerimizi oluşturduk. Onu da hani yine detaylarını Osman anlatacak şimdi.
Ya biz konaklamayı da aynı şekilde herkesin bildiği Booking isimli bir uygulama var. Booking üzerinden rezervasyon yaptık. Konaklamada dikkat ettiğimiz şey neydi? Biz oraya bir otel tatiline gitmiyorduk. Çünkü otelin zaten en güzeli ülkemizde mevcut. Biz oraya doğal güzelliklerini görelim, değişik değişik aktiviteler yapalım diye gittik. Bu sebeple oteli Mümkün olduğunca şehir merkezinde tutmaya çalıştık. Kaldığımız yerlerin merkezinde olmasına dikkat ettik. Ubud'da mesela Ubud Sarayı denen bir yer var. Onun yakınında bir yerde tutmaya çalıştık ve tuttuk da otelimizi. Otel çok da iyi değildi. Sadece kahvaltı içeriyordu. Yani temizlik olarak orta düzeyde bir oteldi. Fakat biz otelde çok fazla kalmadık. Sabahın köründe çıkıyorduk. Gece yarısında geliyorduk. Sadece uyumak için kullanıyorduk. Bu sebepten evet.
Yani bizim rotamız çok dolu olduğu için bu arada bu şekilde yaptık. Yoksa Bali'ye balayı planı yapıp gidenler de var benim gördüğüm kadarıyla ve çok güzel otel tatili yapanlar da var.
Tabii tabii tabii.
Vakti daha uzun olup bir kısmını gerçekten güzel otellerde değerlendirenler de var.
Hı hı.
Tavsiye ederim bu arada.
Evet, çok güzel otelleri var.
Biz 4 gece 5 gün kaldığımız için dolu dolu verim almak adına gerçekten otelden kıstık.
4 gece 5 gün kaldık.
Bir de bütçemizi ona göre ayarladık açıkçası.
Aynen.
Tabii ki herkesin öncelikleri farklı.
Hı hı.
Böyle bir detay vermiş olayım.
Evet. Bali'de zaten iki farklı noktada kaldık. Bir Ubud'da bir de Kuta bölgesi.
Kuta.
Kuta bölgesi de aşağı havalimanına bir tık daha yakın.
Evet.
Bunları totalde 80-80-160 dolar gibi bir ücret ödedik ikisine de. İkisine de kahvaltı dahildi. İkisi de gezmek istediğimiz yerlerin merkezinde yer alıyordu. Gezimizi tamamladıktan sonra şoförümüz bizi otele bıraktıktan sonra da rahat rahat yürüyerek çevreyi dolaşma imkanı bulabildiğimiz konumlarda seçtik.
Şimdi konaklamayı da konuştuk. Bali için sıradaki konumuz vize ama biz gidene kadar zaten vize uygulaması kalkmıştı bu arada. Hala vizesiz seyahat edilen bir ülke. Ama ülkeye girişte havaalanında yapmanız gereken bazı işlemler var. Bunları da yine sevgili eşim anlatacak.
<laughs> Biz ne yaptık gitmeden önce? Aslında eSIM aldık. eSIM'i de havalimanına iner inmez aktifleştirdim ben. Kurmuştuk daha önceden. Kurduktan sonra havalimanının içinde iner inmez kapıdan geçtikten sonra billboardlarda QR kodları var. Başlarda da görevliler var. Bu QR kodlarını tanımlayarak oradaki bilgileri doldurmamız gerekiyor. Niçin geldik? Adımız ne? Sanımız ne? Kimiz? Kimle seyahat ediyoruz? Falan filan gibi bilgileri dolduruyorsunuz. Bunu zaten Türkçe'ye çevirebiliyorsunuz altta Translate uygulaması üzerinden. Bunu yaptıktan sonra pasaport kontrolünü de gerçekleştirerek hemen geçtik. Pasaport kontrolü zaten memurlar aracılığıyla gerçekleştirilmiyor. Elektronik olarak. Cihazlar var.
Aynen.
Cihazlara pasaportumuzu koyuyoruz, geçiyoruz. Geçtikten sonra bir tarafta valizleri alma kısmı var. Bir tarafta da gümrük beyanı ile alakalı bir bildirim yapmamız gerekiyor. Valizleri aldıktan sonra da bunu gerçekleştirdik. Gümrük beyanı için de karşı tarafa 3 tane bilgisayar koymuşlar. Fakat hepsi Endonezya dilinde. Bunun için de internetiniz olması gerekiyor. Translate uygulamasını kullanabilmemiz için. İngilizceye çeviremedik biz çünkü. Orada da yanımızda ne getirdiğimizi beyanını verdik. Ülkeye değerli bir şey soktuk mu? Ülkeden değerli bir şey çıkaracağız mı? Çıkışta da çünkü aynı beyanı verdiğimiz için sıkıntı yaşamamak adına. Bunları da gerçekleştirdikten sonra Bali'deydik.
Artık Bali'deydik. <laughs> Resmi olarak.
<laughs> Evet. Ulaşımı nasıl biz gerçekleştirdik Bali'de? İlk olarak biz Booking üzerinden konaklamayla alakalı rezervasyon yaptırdığımızda bize uyguna havalimanından otele transfer Ekranı açıldı. Biz de bunu aldık, satın aldık açıkçası. Havalimanına indiğimizde şoförümüz karşıladı, otelimize götürdü. Bunu da yaklaşık 10 dolar gibi bir ücrete yaptılar. Bayağı da uyguna denk geldi.
Bu arada havaalanı dediğimiz gibi Kuta tarafında. Biz Ubud bölgesine gittik ilk gün uçaktan inince.
Evet.
O arası kaç saatti? 2 saatten fazlaydı sanıyorum.
1,5-2 saat sürdü. Çünkü yollar tek şeritli, git gel şeklinde çoğu yerinde. Bir yere kadar gidiyorsunuz, bir yerden sonra beklemek zorunda kalıyorsunuz. Çok fazla trafik var. Birinci gün otele bu şekilde ulaşım sağladıktan sonra diğer ulaşımı nasıl sağladık diye sorarsanız biz gitmeden önce birkaç araştırma yaptık. Günlük 50 dolar gibi bir ücrete 12 saat boyunca özel araç ve özel şoför kiraladık açıkçası. Bu da nasıl oluyor? İstediğimiz saatte geliyor, 12 saat boyunca hizmet ediyor. Hizmetten kastım da gitmek istediğimiz yerlere götürüyor. Bütün benzin ücretleri olsun, girdiğimiz yerlerdeki ücretler olsun, otopark ücretlerini kastediyorum. Bunları karşılıyorlar. Bu da 50 dolara tekabül ediyor. Ya biz bunu tuttuk. 4 gün boyunca tuttuğumuz arkadaşla birlikte tatilimizi gerçekleştirdik. Bunun yararı bir de ne? Lokal lezzetleri biliyorlar. Gidilmesi gereken yerleri biliyorlar. Bazı mesela bizim planladığımız şuraya gideceğiz dedik. Ya bize söyledi ki ya buraya gitmeyin. Burası güzel değil. Hem pahalı hem de çok fazla bir şey yok. Turist tuzağı dedi. Bizi yerel birkaç yere götürdü mesela. Fotoğraf çekilmek için olsun.
Mesela buna ben örnek vermek istiyorum. Alas Harum.
Evet.
Bu giden herkesin mutlaka pirinç tarlalarının işte meşhur olduğu bir yer orası. Özel adı Alas Harum bir işletme. Bunun gibi birçok yan yana zaten işletme var.
Hı hı.
Instagram'da en çok gördüğümüz bizim Alas Harum'du. Önceden rezervasyon gerekiyormuş zaten, biz yaptırmamıştık. O yüzden <laughs> ne sıra beklemek ne o kalabalıkta bulunmak istedik. Bize alternatifler sundu mesela.
Bizi gayet güzel bir yere götürdü. Onun haricinde Luwak kahvesi deneyimimiz de öyleydi mesela. Biz normal bir kafede içeriz diye düşünüyorduk ama bizi bildiğiniz Luwak kahvesinin üretim yapıldığı bir tesise götürdü.
Evet.
Videolarda da var zaten.
Evet. Aynen paylaştık.
Çok güzel bir yerde. Size tavsiye ederiz. Onun haricinde de dediğimiz gibi bizi akşamları bıraktı. Akşam bıraktıktan sonra bazı uzak noktalara gitmek için motosiklet kullandık. Bali'de, Endonezya'da Grab ve Gojek isimli iki ayrı uygulama var. Buradan hem taksi çağırabiliyorsunuz hem de motosiklet çağırabiliyorsunuz. Akşamları motor çağırdık. Son günde uygulama üzerinden aracımızı çağırarak havalimanına kolay bir şekilde geçtik.
Yani bu bize valizle olan ulaşım konusunda yardımcı olmuş oldu aslında.
Evet.
Onun dışında şehir içi ulaşımda çok uzak noktalara gitmeyecekseniz, biz Ubud bölgesindeyken işte 2 gece 3 günlük, 2,5 günlük bir planımızı Ubud rotası üzerine yaptık.
Hı hı.
Yani böyle daha uzak noktalara araçsız gitmenin çok zor olduğu yerlerdi.
Evet.
Zaten videolarda görürsünüz Ubud serilerinde çok uzak yerlere gittik gerçekten. Hani oralara gitmek için araç şart. Ama siz Kuta, Ubud, Ubud demişim, Canggu, Uluwatu, Seminyak civarında işte böyle Daha kafe konseptli, daha plaj konseptli bir tatil yapacaksanız öyle yerlerde sadece havaalanına gidiş gelişte belki valiziniz olduğu için araç kiralayabilirsiniz ya da çağırabilirsiniz yine bahsettiğimiz uygulamalar üzerinden.
Evet.
Ama onun dışında zaten şehir içi ulaşımda araçlar eziyet. Çok fena trafik, yol yok.
Hı hı.
Hani gerçekten motosiklet çok yaygın kullanılıyor ve sebebi bu.
Bu arada siz de gittiğiniz zaman motor kiralayabilirsiniz. Genelde Türklerin gidip yaptığı ilk yerlerden birisi de o motor kiralıyorlar.
Evet, kendileri kullanıyorlar.
Kendileri kullanıyorlar. Onu da tercih edebilirsiniz. Biz tercih etmedik açıkçası. Her seferinde iki motor çağırdık. Arkalı önlü devam ettik. Hiç de bir sıkıntı yaşamadık.
Evet. Yani hiç başımız ağrımadan <laughs> biz birazcık garanticiyiz.
Çünkü tatilimiz uzun sürecekti. Orada başımıza gelecek bir kaza, yaralanma, kırık.
Evet. Tabii bütün planımızı alt üst ederdi.
Evet, bütün planımızı alt üst ederdi.
Doğru. Yani Bali'de ekstra yaptığımız birkaç kültürel aktivite olmuştu. Bunlarla ilgili biz ekstra bir uygulama indirip oradan bilet almıştık. Zaten biz bunu vloglar sırasında da bahsettik. Yani sadece Bali için değil, diğer ülkelerde de kullandığımızı. Uygulamanın ismi Klook. Oradan biz Kecak dansının biletini aldık.
Tabii.
Bir de Nusa Penida'da dalış yapmıştık biliyorsunuz. Dalış turunun biletini satın almıştık.
Hı hı. Ya gitmeden önce bu şekilde araştırırsanız daha keyifli, daha kaliteli turlar satın alabilirsiniz. Çünkü oraya gittiğinizde genelde yani mesela dalış turu söyleyeyim Nusa Penida Adası için küçücük bir tekneye 30-40 kişi dolduruyorlar. Adaya bırakıyorlar. Orayı siz kendiniz geziyorsunuz genelde ama biz öyle yapmadık. Her şey içinde gayet de ucuzdu yani diğerlerine nazaran. Onun haricinde yaptığımız arınma ritüeli vardı. Arınma ritüeli için de ben Instagram üzerinden buldum. WhatsApp üzerinden iletişime geçtim.
Gideceğiniz her yere, restoranlar dahil rezervasyon yaptırmanızı öneririz. Biz birkaç yer için böyle aktivite anlamında evet yaptırdık ama mesela restoran anlamında falan çok fazla böyle rezervasyon aklımıza gelmemişti.
Hı hı.
Buluruz, ederiz gibi düşündük yani muhtemelen.
Ama sıkıntı yaşamadık. Sadece bir tanesinde sıkıntı yaşadık. Bizi 20 dakikadan fazla beklemeniz lazım dedi.
Evet. Mesela akşamları yemek yiyeceğimiz restoranları bile biz işte 3 farklı alternatif olacak şekilde her akşama ayrı liste yapmıştık. Hani 5 gün için mesela atıyorum 15 tane restoran bulup işte farklı farklı alternatifli gittik hep. Yani orası doluysa diğerine geçelim falan gibi. Zaten birbirine yakın noktalar seçmiştik.
Tabii. Ya popüler bir destinasyon olduğu için hepsinin Instagram sayfasında WhatsApp üzerinden iletişime geçip rezervasyon yaptırabiliyorsunuz.
Bunu da öneririz.
Biz masajı da o şekilde ayarladık.
Evet.
Ayrıca Finns Club'a gittik. Dünyanın en iyi beach club olarak geçen yere. Oraya da aynı şekilde gitmeden önce rezervasyon yaptırdık. Onun da internet sitesi üzerinden yapabilirsiniz.
Evet, satın almıştık.
Evet.
Şimdi Bali ile ilgili dikkat etmeniz gerekenlerden bahsedeceğim. Bilinen bir Bali beli hastalığı var biliyorsunuz, bu işte genellikle sindirim sistemini olumsuz etkileyen bir hastalık. İçme suları çeşmeden içilirse yani hastalık kapabiliyorsunuz. Biz diş fırçalarken dahi marketten aldığımız paketli suları kullandık. Hani hiç çeşmeden su içmedik. Yediğimiz içtiğimiz yerlere dikkat ettik. Yani böyle restoran anlamında da çok böyle salaş, aşırı salaş görünen yerlerde yememeyi tercih ettik. Dışarıda birçok yerde tezgah göreceksiniz. İşte bir şeyler satan, meyve veya hediyelik eşya satan insanlar.
Bizim yine öyle bir alışveriş anımızın videosu olması lazım Ubud vlogunda. 3 katı bir fiyatla başlıyorlar. Pazarlık yapa yapa siz onun ilk başta söylediği fiyatın 3'te 1'ine kadar indirip, eğer sıkı pazarlık yapabiliyorsanız gerçekten eşim bu konuda iyidir. İyi bir pazarlıkta gerçekten söylenen fiyatın çok çok altında bir ücret ödeyerek alışveriş yapabiliyorsunuz. Kaldığımız otellerde camları, işte o pencereleri, balkon kapılarını vesaire hep kapatıp yattık. Bu arada bir de onun adını bilmiyorum. Süleymancık'a benzeyen bir kertenkelesi var ya yine meşhur.
Evet, çok fazla.
Ya biz çok görmedik aslında.
Ya balkonda vardı da odanın içinde görmedik tabii.
Ben birkaç tane görmüşümdür. Evet, odanın içine hiç girmedi. Biz zaten hep kapıları kapalı kullandık. Hani bütün otellerde klimalıydı. O anlamda zorluk çekmedik. Maymun Ormanı diye bir yer var. Monkey Forest, Ubud'da. Zaten bu arada ülkenin her yerine maymunu var da özellikle oraya da biz gezmeye gitmiştik. Oraya da giriş çıkışlarda özellikle dikkat etmeniz gereken şeylerden biri üzerinizde böyle güneş gözlüğü, takı, işte fazla böyle zincirli mincirli şeylerle <laughs> dolaşmamanızı öneririm. Çalıyorlar. Bali için mesela bizim keşke yapsaydık ya da keşke yapmasaydık dediğimiz şeylerden bahsetmek istiyoruz. Biz bu üç ülke için planlamada en kısa Bali'ye ayırmışız ama keşke daha uzun tutsaydık diye birazcık pişman olduk.
Evet.
Yani umarım tekrar gitmek nasip olur.
Yapılacak çünkü çok fazla aktivite var. Gezilecek, görülecek çok fazla yer var.
Evet.
4 gün, 4 gece 5 gün açıkçası yetmedi. İçimizde kalan bir dünya etkinlik oldu.
Az geldi bize, evet.
Gezmek istediğimiz yerler, yemek istediğimiz farklı lezzetler de vardı. Oralara ulaşamadık çünkü gerçekten büyük bir ada. Bir yerden bir yere gitmesi uzun sürdüğü için bütün etkinliklerimizi tamamlayamadık.
Evet.
Ama genel olarak dolu dolu geçirdik.
Ya bu 5 güne çok çok iyi bir verimli planlama yaptık zaten.
Tabii.
Ama daha fazla kalsaydık hem bu kadar belki koşturmalı yapmaz, daha rahat bir tatil geçiriyor olurduk.
Tabii. <laughs> Tabii.
Hem de ne bileyim o farklı otel deneyimleri de var ya orada, Bali'nin o meşhur doğa otelleri.
Evet.
O tarz bir yerde de bir deneyim, 2 gece falan deneyimlemek isterdim.
Tabii. İçimizde kaldı mesela yunuslarla yüzme aktivitesi vardı.
Evet. Evet, yunuslarla yüzmedik. Ya biz mantalarla daldık bu arada. Hani yine wow bir şey yaptık. Bence her giden yapmıyordur.
Tabii.
Bizim için farklı şeyler yapmak daha kıymetli tabii ki bu arada. Otel belki bu listenin en sonunda.
Yapabileceğiniz şeylerden biri o. Yunuslarla dalabilirsiniz. Mantalarla dalabilirsiniz. Yunuslarla yüzebilirsiniz. Mantalarla dalabilirsiniz. Biz bir de mesela içimizde kalan şey sörf yapamadık. Vaktimiz kalmadı.
Evet.
Araştırdık aslında. Çok da uyguna yapıyorlar. Çok da uyguna eğitim veriyorlar. Fakat sabahtan akşama sürecek bir etkinlik olduğu için vaktimiz yetmedi. Benim içimde kaldı açıkçası. Yapmak istediğim bir etkinlikti.
Evet.
Yapamadık. İnşallah başka bir yerde nasip olursa yapacağız onu da.
Yani belki evet. Belki başka bir ülkede.
Tabii. <laughs> Neden olmaz?
<laughs> Yapıp çok memnun kaldığımız şeylerden birisi bence arınma ritüeli güzeldi.
Evet.
Yani çok farklı bir deneyimdi.
Ya inanmak için değil, orada amaç farklı bir şey deneyimlemekti.
Evet. Aynen öyle.
Çok güzel bir etkinlikti.
Yani gittiğiniz bir ülkeyle ilgili yerel, kültürel bir şey varsa hani buna saygı gereği de bence bu tarz şeylere katılmak, deneyimlemek, sadece izlemek de olabilir.
Hı hı.
İçinde bulunmak zorunda da değilsiniz.
Evet.
Çok keyif verici şeyler. Kecak dansı da o şekilde mesela.
Tabii.
Yani orada anlattığı şey bir ritüelle alakalı.
Onların dini inanışıyla alakalı. Zaten anlıyorsunuz yani orada bir tiyatro dönüyor gerçekten. Ve sadece insan sesiyle seslendiriliyor. Başka hiçbir ekipmanın kullanılmadığı bir dans gösterisi bu. Çok farklı bir atmosfer yani. Ben orada gidip onu izleyene kadar böyle bir şeyin varlığından belki haberdar değildik yani.
Tabii. Ya zaten çok da şey değil mesela biz tur şirketlerine de baktık gidenlerin hiçbirinde yok bunlar. Yani hiçbiri kecak dansına götürmüyor mesela ama gerçekten güzel bir etkinlik. Yani dünyanın başka hiçbirini göremeyeceğiniz bir olaya şahitlik ediyorsunuz. Okyanusun kenarında, uçurumun kenarında bir gösteri.
Evet. Uluwatu Temple.
Evet. Biraz uzak olduğu için belki de tercih edilmiyor ama biz araya sıkıştırabildik.
Evet.
Tavsiye ederiz.
Aynen. Mutlaka yapın dediğimiz şeylerden birisi Nusa Penida'da dalış benim için.
Evet. <laughs> Mantalarla.
Bu top 1 yani aynen listenin başında yer alıyor. İkincisi kesinlikle güzel bir masaj yaptırın.
Her sokak başında masaj salonları var. Çeşit çeşit. Her gün bile yaptırabileceğiniz bir masaj.
Evet.
Ve ucuz.
Şey yapıyorlar bir de mesela hani oraya yoga için gidenler var. Bunun için akademiler var yani bunlara katılmak için de gidenler var.
Yoga okulları var, evet gördüm.
Görmüştüm. Evet. Hani çok vaktimiz müsait olsa böyle gerçekten her şeyi deneyimlemek istesek bunlar da listede yer alabilecek şeyler. Öyle çok da uzatmaya gerek yok bence.
Evet.
Var mı başka söylemek istediğin bir şey?
Ucuz bir ülke. Çok fazla para harcayacağınız gerekmeyen bir ülke. Ben size şöyle söyleyeyim.
Ha, yemeye içmeye çok fazla evet para harcamayacağınız için deneyim satın almaya bakın derim ben.
Total olarak Bali'de harcadığımız rakam 1500 dolar harcamışız ama her şey içinde.
Konaklama, aktiviteler, ulaşım, gidiş biletimiz dahil mi?
Konaklama, aktivite, uçak. Tabii tabii gidiş biletimiz buradan. Gidiş biletimiz, oradaki konaklamalarımız, yemelerimiz, içmelerimiz, aldığımız hediyelikler, yediğimiz yemekler, her şey içinde.
Evet.
1500 dolar. 1480 dolar.
Rotanın detayları için ve yaptığımız aktivitelerle ilgili bilgi sahibi olmak istiyorsanız serideki videoları izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.